Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bu sabah güneşin ilk ışıklarıyla beraber bahçedeyiz arkadaşlar. Bahçelere bakacağız şöyle. Bahçemize ilk çıktığımızda pırasalar var. Bu sene pırasalar çok güzel oldu. Ama bu pırasalarda bak bizim çürüme yok.
Yok, pırasalarda bir şey yok. Pırasa kolayına çürümez ki.
Gülizar'ın günlüğü kanalı şey yapmıştı ya.
Ya o beyaz
Çürüdü demişti çok yağmurdan. Buradan çok yağmamıştır oraya. Orası nasıl?
beyaz pırasa kolay çürür. Bak bizim bu beyazdır, uyanki beyaz değil.
Beyaz pırasa daha kolay çürür diyorsun değil mi?
Daha kolay çürür. Aynı bizim köylerde siyah pırasa hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Bizim uyanki siyah, bu beyaz.
Yani şurası beyaz değil mi? Ha, doğru bak şeylerinde alt yaprakları hep sararmış.
Bu şey, bunda çürüme olur.
Bozun.
Bu kışın mesela karın altında bile dayanmıyor. Karın altında hemen çürüyor. Bu yankine hiçbir şey olmuyor.
Evet bu ama dayanıklı. Ha? Bu ne?
O siyah pırasa, bu beyaz pırasa.
Siyah biraz.
Bunun kökü uzun olayır. Yani sap kısmı yüksek olayır. Onunki kısa, yaprağı daha çok olayır onun.
Evet.
Ama o köyde çok güzel olayır. Biz hep yani bundan da diktik, oradan da.
Biberler de güzel.
Oradan akşam bir şey tekne biber topladım.
Gerçi e, çekseydik toplar şimdi.
Evet. Evet, akşam topladım.
Arkadaş, <clears throat> arkadaşlarla paylaşırdık.
Çoğaltırım.
Güzel olurdu.
Sen yoktun, acele kızartma yaparım diye.
Arkadaşlar burayı da geçen fasulye dikmiştik oraya. Fasulyelerin içini çapa yapamadı. Bundan sonra daha olmaz fasulye.
Fasulyeler çapa yapmadım aslında.
O zaten Ağustos'un Ağustos'un sonuydu değil mi?
Çünkü onlara şey vurdu. Onlara yine hastalık yaprağını vurdu. Büyüme şey yapmadı.
Ee, ot falan içinde olmasaydı belki olmazdı.
Yok, ot ondan değil. Ot o zaman yoktu ama zaten güzel olmadı.
Buraya ekmiştik arkadaşlar. Soğan. Soğanlarda da bir tane var orada değil mi?
Soğan da güzel çıkmadı.
Bir soğanımız.
Aslında soğan çıkardı. Şey bir tane değil.
Hiçbiri güzel olmadı. Sadece fasulyeler biraz güzel oldu. Marullar çıkmadı.
Belki de marul çıkacak buradan. Ha bak şurada bir tane daha var.
Yok daha çıkmaz.
Bak şurada marul.
O çıkmaz daha. Çıkanlar şurada iki tane.
Orada orada bir tane de yok. Bunlar şey.
Ha bu ortası neydi?
Orası ıspanak. Ispanaklar da çıkmadı.
Ha, ıspanak şöyle. He?
Otunu temizledim akşam. Şimdi yeniden ekeceğim.
Burada üç dört tane çıkmış. Ama gerçi olsaydı ne güzel olacaktı ya bak.
Evet, dört tane çıkmış. Olsaydı şu an yenmeklik olacaktı ama
Oo, şöyle olacak.
Bunları alırsın değil mi?
Onlar biraz daha içinde büyüsünler.
Öyle mi?
Aha, daha ufaklar.
Sonra tohumu bozmazlar mı?
Bayağı bir yok, onlar bir şey yapmaz. Şöyle yeniden ekeceğiz. İnşallah bu sefer olur.
İnşallah.
Otları da alayım da.
Hala patos sesi geliyor.
Ben şu yüksek yerlerde şimdi vuruyorlar ya patates. Aydın boş fındık almaya gitmişti akşam.
Demek ki fındık bitmemiş daha. Şu karşı köyde.
Oralarda bitmemiş.
Şu karşıda arkadaşlar patos sesi geliyor hala. Bugün Ekim ayının on beşi, on altısı mı on beşi. Evet. Ekim ayının yarısında bile patoz sesleri var arkadaşlar.
Toprak da çok yumuşacık.
Şimdi oraya ekip,
Tohumu ekeceğim, gazlayacağım.
evet.
İnşallah bu sefer olur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz seyrek ekeceğim. Geçen sene çok sık olmuştu.
Öyle mi?
Olursa seyreğe daha güzel olur.
Bu şimdi bahara mı kalacak?
Yani havaların, hava şartları bilir. Güzel olursa, sıcak giderse artık kardan önce de olabilir. Bunu ekeli bir ay olmadı. Gelişti.
Evet.
Bu da öyle sıcak olursa bu da olur. Şöyle daha atmayacağım. Burasını da bu çıkarsa daha sonra biraz on on beş gün sonra bir ufak daha ekerim.
Fasulyeler çiçeklemiş.
Çiçeklemişler aynen. Ama yaprakları bozulmuş diye otunu koparmadı.
Evet. Altı yapraklar bozulmuş, üstler bozulmamış.
Belki koparırım bakayım.
Evet.
Yala.
Şadıman'ın evi gözüküyor burada. Gelmedi herhalde değil mi? Bitti mi acaba çayı toplama işi?
Hiç bilmiyorum ama
Şimdiye bitmiştir ya ekimi.
yorum yapmıştı sanki Rize'deydi. Burası değildi, Rize'ydi. Sabah durumuna baktım da WhatsApp,
Normal zamanını doldurmamıştır. Çay bitmiştir ama.
WhatsApp'ta paylaşmış. Abim dedi ya geçen daha bitmemiş çay diye. iki üç gün önceydi daha. Yani şu an belki bitme zamanları olmuştur. Bunları çapa yapayım da güzel olsunlar. Yenisini ekerken eskisi çapa olsun.
Evet. Ben şöyle aşağılara doğru, lahanaya doğru bir bakayım. Hala lahanalardan bir şey yapmadın. Çok güzel olmuşlar. Güzel görünüyor.
Zaman bulamıyoruz ki. Biraz daha işleri toparlayalım o zaman.
Hey mübarek. Ne güzel açmışlar. Bugün de hava çok güzel arkadaşlar. Hiç bulut yok.
Ispanak da burada kalmış otun içinde. Baş tarafı, baş tarafında bir daha var.
Ispanak mı var?
Bunu da kazıyım da. Bu da olsun.
Bu kadar büyük yere ekmiş miydin buradan yukarı?
Ha, buraya yukarı geçmemiştim ama atlamıştı demek ki tohum atarken.
Evet.
İçine girmek istemiyorum basılmasın diye böyle dışarıdan yapacağım ki.
Bugün de ıspanağımızı ektik. Önceki gün Neydi? Maydanoz mu ekmiştik?
Maydanoz ektik aynen.
Biraz soğan dikmiştik, maydanoz ekmiştik. Bugün de arkadaşlar buraya geçen işte iki ay önce falan ıspanak
İki ay olmadı ya.
olmadı. Ağustos'un sonuydu işte.
Laf funduğun, funduğun sonlarıydı.
Bir buçuk ay falan.
Funduk bitmez üzereydi.
İşte bir buçuk ay falan oldu.
Yağmur yağdı ya funduk toplarken.
Ekmiştik ama pek dört beş tane ıspanağımız oldu. İki tane marul. Sadece fasulyeler iyi olmuştu. Onlar da tabii şimdi güz artık. Güz daha olmaz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bahçemize ıspanağımızı ektik. Rabbim ağız tadıyla yememizi nasip etsin. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı işler dilerim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun.